Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaş var arkadaşlar. Arkadaşlar Facebook'tan tanıştık. Arkadaşlar şu an ses olmadığı için bugün yanımızda arkadaşlar. Ses mikrofonu yok. O yüzden arkadaşlar videomuzu da çekelim. O da izler artık. on üç tane ama. Bir dakika. Ama mağaraya gidelim ama e, mesale lazım kanka. Niye olmuyor? Söylemedi. Ya da kömürleri alalım. Bir de şuradan da şey alalım. Yes. Şunu koy şunu. Tamam, yirmi altı tane. Öyle miydi? Aynen. Öyleymiş. Arkadaşlar H yirmi dört ya da hepsini yap gitsin. Gel. Arkadaşlar tam tamına yirmi sekiz onun yirmi sekiz benim. Eşit olsun. Haksızlık olmasın. Tamam. Arkadaşlar serveri ben yanlış kurmuşum. O ne ya? Ha, okçu. Arkadaşlar serveri ben yanlış kurmuşum. Ee, birbirimize vuramıyoruz. O yüzden serveri yanlış kurdum. Bir dahaki serverde düzgün kuracağım. Eminim düzgün kuracağım. Arkadaşlar e, şu an biz taş balta yapalım. Ha işte kazma. Kazma. Taş. Evet arkadaşlar videodayız. O zaman ben gideyim hemen bir ya da alta şey yapayım. Uyuyalım hadi.
Dırınının. Arkadaşlar video şu an çekiyorum. Video kötü olursa e, özür dilerim. Video sil silerim. O yüzden. Sen git şuradan. Şuradan. Arkadaşlar burayı nasıl kapatacağız? Blokların hepsini al. Ay pardon. Su su. Pişirelim arkadaşlar. Demiri ilk ben alacağım. İlk ben alacağım. Sana aldım. Arkadaşlar bunu da kapatmam gerekiyor. O yüzden bakayım Suna uyuyormuş mu? Uyumuyormuş. Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, ben şu an hastayım. O yüzden. Arkadaşlar bir de şurada şey var mı? Kazma. Hayır, kazmamız şu an yoktur. Demir. Koyalım demirimizi ve bir odun gerekiyor. Odun olmadığı için kömür var. Bir tane. Arkadaşlar bir de burayı büyüteceğiz. Küçük olduğu için. Kazma yapalım. Su iki. Şunları koyalım hepsini. Yaptım. Kazma. Dırının. Arkadaşlar şu an ben bandicam'le çekiyorum. Bak ten se patlatıyor Creeper. Nerede bakalım? Arkadaşım neredeymiş? Nerede ya? Bak gördüm. Şimdi dalıyoruz mu kanka? Şurayı kır. Ay bilgisayar kastı. Sen o, onları al, ben kömür toplayacağım. Aha. Oo. Oo, G G ilk defa. Oo arkadaşlar ilk defa böyle bir şey geldi. Arkadaşlar zombiden demir geldi. Arkadaşlar gördüğünüz için yuu, demir demir demir. Demir düştü. Aynen. O su Semih.
Aa, zombi. <laughs> O da öldü zaten, geberdi. Güneşten. Arkadaşım, işte arkadaşlar, şu an arkadaşımın bilgisayarı az. Ben acıktım. Tamam. Arkadaşlar şu an arkadaşımın bilgisayarı bir çekiyor. Gördüğünüz gibi. Benimki full. Arkadaşlar işte şey kötü oldu. Birbirimizi öldüremiyoruz. Arkadaşlar diğer ki videoda öyle yaparım artık. Kendimizi öldürebiliriz. Arkadaşlar olmazsa şey de yapabilirim. Yapabilirsem. Sanslı blok. Arkadaşlar ben de sanslı bloğu çok seviyorum ya. En sevdiğim o yaklaşık. Arkadaşımın da şey olsa, mikrofon kamera olsa o da bizle katılır videolara hep. Ama yok. Tamam, kendimi öl- ya da arkadaşlar pardon. Bir tane alalım. Şey yapalım ya. Kılıç yapsak. Aynen kılıç yapalım bir tane olacak. O niye ol- olmadı? Neyse bir daha yapalım. Kılıç. Al kılıç. Ama arkadaşımız nerede? O önemli. Arkadaşlar balta yapacaktım, kılıç yaptım. Ondan sonra. Arkadaşlar Bandicam'ın süresini uzatmayı daha dün yaptım. Bugün deneyeyim bakayım olacak mı? sekiz, sekiz dakika yirmi üç saniye oldu şu an. Geldi arkadaşımız. Al. Aldı arkadaşımız. sekiz dakika elli üç saniye. Arkadaşlar videonun masana intro koyarım ya da koymam bilmiyorum. Belki koyar, belki koymarım. Koymayın. <laughs> Aa, çocuk yemek buldu sanırım. Hadi hadi. Tüh. Yemek var mı?
Arkadaşlar artık şuraya bir yokmuş. Arkadaşlar şuraya güzel bir merdiven yapak. Şunu koy şuraya. Koy şuraya. Arkadaşlar videoya Berat da katılacaktı. Berat öğrenci olduğu için katılamadı. O yüzden arkadaşlar. Yoksa tabii katılırdı. Arkadaşlar Berat kim diyor diyorsanız o kankim arkadaşlar. Bir tane videoyu da onunla çekmiştik. dokuz dakika elli sekiz. Bakalım olacak mı? Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O da oldu. Buraya gel. Tamam. Kendime atayım da arkadaşlar. İki can kaldı. <laughs> Güzel fikir değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Öldüm. İyi oldu. Tamam, eşyalarımı da alayım. Kılıcım yok. Sağdan sanki düşecekti. Dışarıdadır. Hadi. Aa, kılıcım orada kalmış. Alalım. Su bir. İki, her zaman yaptığım gibi duruyor. Su tabii ki de üç. Arkadaşlar şu anda yalan söylemeyeyim. Servere o demirler. Arkadaşlar şu an yalan söylemeyeyim. Server iki saatlik. Yalan yoktur bizde. Arkadaş sanırım buraya girdi. Ha, girmemiş buraya ama demir buldum. Okçu bizi atıyor. Mal. Arkadaşlar ben işte bunu hiç sevmiyorum. Hiç. Hiç bir tane bile sevmiyorum. Küçük bir şey olsa bile hiç sevmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on bir dakika oldu. Ali Eren tabii yapar bu işi. Arkadaşlar dolu videoyu zaten on dakika yaklaşık öyle bir şey çektim. on bir on iki olmadı. Çünkü yapamamıştım. Şu an becerdim. Yaptım. Kendime inandım ve yaptım. Şu anda çok güzel. Arkadaşlar server ne oldu? Lan. Server patladı. Hayır. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Yapıp gelelim ya da yapamazsak. Bye.